Merhabalar. İzlemekte olduğunuz görüntüde Pulse jet motorlu bir Alman V bir füzesi görüyorsunuz. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanlar tarafından kullanılmıştır. Bir bakıma pilotsuz uçak gibidir. V bir tanımından çok flying bomb, yani uçan bomba olarak bilinir ve bu teknolojinin ilk kullanıldığı zamanlardır.
The intermittent combustion of the fuel gave the Pylon a telltale sound.
Peki pulse jet motor nedir? Hareketli parça içermeyen, yanma sonucundaki etkiyi kullanan kompresörsüz ve türbinsiz motorlardır. Periyodik seri itişli motor diyebiliriz. Bu kısa ön bilgilerden sonra deneyimize başlayabiliriz. Bu deneyin internette çok fazla videosu mevcut ve sadece nasıl yapıldığı anlatılmakta. Birçok videoyu incelesem de herhangi bir teknik bilgiye rastlamadım. Bu yüzden biraz daha araştırarak hem nasıl yapıldığını hem de nasıl çalıştığını anlatan bir video hazırlamaya karar verdim. Genel olarak cam kavanoz kullanılıyor. Bunun dışında metal konserve kutularında kullananlar var. Biz de cam kavanoz kullanacağız. E, bu şekilde içerideki yanmayı izleyebileceğiz. Ben küçük bir kavanoz seçtim. Yarım kiloluk kavanozun bir küçüğü bu. Kapak genişlik ölçüsü yüz on milim civarındaydı. Bu ölçüye göre deliği de on milim olarak deldim. Siz bu şekilde yapmayın benim gibi. Elinize zarar verebilirsiniz. Eldiven giymeyi de unutmayın. Kullandığımız malzemelerde gördüğünüz mor renkli sıvı ispirto. Su dolu kapta kavanozu soğutmak için. E, ispirtonun teknik ismi etil alkoldür. Üretimine bağlı olarak içinde farklı kimyasallar da olabiliyor. E, mor olmasının sebebi içilmesini engellemek için. Günümüzde genelde yakıt olarak kullanılıyor. E, kapalı alanda kullanmayın sakın bunu. E, kavanoza kavanozun çeyreğe kadar ispirtoyu ekledik. Kapağını sıkıca kapattık. E, bir parmağımızla deliği kapatıp hafifçe kavanozu çalkalıyoruz. Bunu yaparak hem alkolün biraz daha buharlaşmasını hem de hava ile alkol buharının karışmasını sağladık. Ateşlemeden önce gereken önlemlerimizi alarak mutlaka açık alanda bulunuyoruz. Vücudumuzu ve yüzümüzü kavanozdan uzaklaştırıyoruz. Yanan çakmağımızı deliğe yaklaştırıyoruz. Daha yaklaştırırken hemen alev alıyor ve çalışmaya başlıyor. Şimdilik yaklaşık üç saniye kadar sürdü. Daha uzun süre çalışırken de göreceğiz. Şimdi peki bu nasıl oldu? Daha deliğe çakmağı yaklaştırır yaklaştırmaz puf sesiyle beraber ıslık sesine benzer bir ses duyduk ve çok basınçlı bir alev püskürdüğünü gördük. Alkol uçucu bir maddedir ve kaynama sıcaklığı da yaklaşık seksen derece civarındadır. Tüm kavanozun içi alkol buharı ve ortamda bulunan hava ile zaten karışmış durumdaydı. Yanma odasındaki patlamanın etkisiyle yüksek basınçlı gaz dışarı atıldı. İçerideki basınç düştüğü için vakum etkisi yaratarak o anda dışarıdan bir miktar temiz havayı da içine emmiş oldu. İçeri giren temiz hava ile alkol buharı tekrar karışarak yanmaya hazır hale geldi. Şimdi e, ilk patlamada dışarı püskürtülen alev kavanozun vakumladığı havayla beraber karışıyor ve kavanoza tekrar emiliyor. Çünkü bir vakum etkisi olmuştu. Bu şekilde tekrar patlıyor. Her patlamada oluşan alev kalıntısından bu döngü yakıt ve oksijen tükenene kadar devam ediyor. Burada kavanozun içi hem yakıt deposu hem de yanma odası iken kavanozun üstündeki delik de hem püskürtme hem de emiş işlevi görüyor. E, bu aslında valfsiz jet motorunun birebir aynısıdır. Hareketli ve mekanik bir valf yoktur. Valf kontrolünü motorun geometrik yapısı ile basınç dengesi sağlıyor. Bütün işlevin tek açıklıktan gerçekleşmesi sıkıştırma ve emme yetersizliği meydana getiriyor. Bu yüzden de verimsizdir. Zaten adı üstünde bir deneydir.
Umarım nasıl çalıştığı hakkında az da olsa bir şeyler anlatabilmişimdir. İlerleyen zamanlarda videonun başında görmüş olduğumuz V bir füzesinin üzerindeki Argus Pulse Jet motorun bir benzerini yapacağız. Onun da deneyini ve açıklamalarını video şeklinde sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkürler.